Rahmetle andığımız Atatürk'ün hayatını bütün yönleriyle, bütün aşamalarıyla doğru bir biçimde hepimizin, her bir vatandaşın öğrenmesi gerekir. Eğer Atatürk'ün hayatını, Atatürk'ün uygulamalarını, Atatürk'ün ne yaptığını doğru bir biçimde hepimiz öğrenirsek, partisi, partilisizi, vatandaşları öğrenirsek, geleceğe daha güvenli, ülkenin birliğini, dirliğini daha doğru bir biçimde inşa edebiliriz birlikte.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Bir dakika.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun, devam edin, buyurun.
Atatürk'ten bahsediyorum. Niye?
Buyurun. Ben yok, sözünüzü bağladı zannettim.
Atatürk'ün hayatını eğer ki yok, doğru bir biçimde bitiriyorum. Doğru bir biçimde öğrenirsek, hepimiz bunu öğrenirsek, Atatürk'ün Trablusgarp'ta savaştığını biliriz ve o zaman niye Libya'da ne işimiz var diye bir soru sormazsınız. Atatürk'ün hayatını doğru bilirseniz, Atatürk'ün 7. Kolordu Komutanı olarak Nablus Savaşı'na katıldığını bilirsiniz, biliriz. O zaman da Filistin'le niye ilgileniyoruz diye bir soru sormazsınız. Atatürk'ün hayatını doğru bir biçimde tam anlamıyla bütün yönleriyle bilirsek, bilirseniz, bilirse herkes, o zaman işte Esenyurt Belediye Başkanı ile ilgili süreçte bir protesto gösterisi yapılırken aynı otobüste olduğunuz, aynı toplantıda, aynı protestoda olduğunuz bir partinin genel başkanı, adı eş başkanı bilmem ne olursa olsun, mikrofondan ders dediğinde de mikrofondan Şeyh Said'in ne yaptığını, Seyit Rıza'nın ne yapmışsa aynısını yapacağız dediğinde buna bir cevap verirsiniz. Çıkarsınız dersiniz ki biz Atatürk'ün Tunceli'de, o günkü adıyla Dersim'de, yani Şeyh Said'e, Seyit Rıza'ya ne yapmışsa, ne muamele yapmışsa aynısını yaparız dersiniz ki Atatürk'ün izinde olmak, Atatürk'ün mirasına sahip çıkmak bunu gerektirir. Şeyh Said ve ne yapmış? Dersim o zamanki adıyla, Atatürk de o zaman Cumhurbaşkanı. Devlete baş kaldıranın ne muamele gördüğünü merak eden varsa Tunceli şu andaki adı ki o adın, o elin ne Tunç elinin ne eli olduğunu orada Şeyh Said'e, yani Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne baş kaldırana, Atatürk'ün kurduğu sisteme baş kaldırana, isyan edene, bizzat Atatürk'ün yönettiği Türkiye Cumhuriyeti'nde nasıl muamele yapılmışsa bugün de PKK deyin, başka bir örgüt deyin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kim baş kaldırıyorsa Atatürk'ün Şeyh Said'e yaptığı muamelenin aynısını yapacağız. Biz AK Parti ve MHP'liler olarak bunun teminatıyız.
Teşekkür ederiz.